Windows on biri Update üzerinden hala alamamış olanlar, neden alamadığını merak edenler, bu güncellemeyi almak için neler yapmak gerek? Update üzerinden geldikten sonra yapılacak olan işlemler ve sonrası bu videoda. Orijinal bir Windows on işletim sistemine sahip olan herkes Windows on birden ücretsiz bir şekilde faydalanabilecek. Bunu daha önceki videolarımda da belirtmiştim. Orijinal bir işletim sistemine sahip olmayanlar için ise bazı çözüm yolları göstermiştim. Bir sonraki videoda yeni ve farklı bir yöntem daha göstereceğim sizlere. Ama bu videomuzun konusu yükseltme ve yükseltmeden sonra yapılması gerekenler. Bilgisayarınızın özellikleri Windows on biri destekliyorsa ve orijinal bir işletim sistemine sahipseniz ve bu sistemde Microsoft hesabı ile oturum açtıysanız şimdi neler yapmamız gerekiyor? Videomuza başlayalım. Windows Update üzerinden güncellemeleri kontrol ettiğinizde hala Windows on bir güncellemesi gelmediyse bunun iki tane nedeni var. Birincisi, donanımınız yani bilgisayarınız Windows on biri desteklemiyor. İkincisi ise sisteminizde bir sorun var demek. Donanımınız desteklemiyor ise bir sonraki videomda yeni ve farklı bir yöntem daha göstereceğim. Sizler o videoyu bekleyin. Donanımınız destekliyor ama hala Windows on biri alamadıysanız sizler izlemeye devam edin. İlk önce Windows Update üzerinden sorun gidericiyi seçelim. Açılan ekranda ek sorun gidericiler bölümüne girip oradan Windows Update yazan yere tıklayalım. Burada sorun gidericiyi çalıştırıyoruz. Herhangi bir sorun varsa bu sorunları bulup düzeltecektir. İkinci olarak masa üstünde arama bölümüne hizmetler yazıp girelim. Burada Windows Update'i bulup ters tıklıyor ve çalışıyorsa durdur diyoruz. Sonra tekrar ters tıklayıp bu defa başlat diyoruz. Ardından tekrar ama son kez tekrar ters tıklayıp bu defa özellikler diyoruz. Başlangıç türünü otomatik yapıp tamam diyelim. Hizmetler bölümünde işimiz bu kadar. Son olarak arama bölümüne C M D yazıp komut sistemini yönetici olarak çalıştırıyoruz. Videonun altına da bırakacağım bu kodları sırayla yapıştırıp Enter deyip tamamlanmasını bekleyin. Bu komutlar sistem dosyalarını tarar ve bozuk olanları onarır. Her iki işlem de uzun sürüyor. Bu yüzden tamamlanmasını bekleyip ardından bilgisayarınızı yeniden başlatıp tekrar kontrol edin. Yine bir sorunla karşılaşırsanız daha önce yapmış olduğum bilgisayar hızlandırma ve performans ayarları videomda göstermiş olduğum depolama ayarları ve gereksiz dosyaları temizleme, kaldırma gibi işlemleri de uygulamanız gerekir. Bu işler çok karışık, ben bunlarla uğraşamam derseniz verilerinizi yedekleyip temiz bir kurulum yapın. En iyisi bu. Bütün bu aşamaları yaptıktan sonra Windows Update üzerinden güncellemeleri kontrol ettiğinizde Windows on bir için hazır olun diye bir ibare çıkacak. Tekrar güncellemeleri kontrol ettiğinizde bu ibare yerini bu bilgisayar Windows on biri çalıştırabilir hale gelecek.
Bütün bu işlemleri tamamladıktan sonra Windows on bir işletim sistemi Update üzerinden güncellenebilir hale gelecektir. Tek yapmanız gereken indir ve yükle seçeneği ile bilgisayarınızı yükseltmek. Update üzerinden indirme, yükleme ve daha sonra kurulum aşamaları yaklaşık bir buçuk iki saat sürüyor. Bu yüzden ben videonun bu bölümünü hızlandırdım. Bütün bu adımları yaptıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatıp kuruluma geçebilirsiniz. Dilerseniz farklı bir zaman ya da saate ayarlayarak yükseltmeyi otomatikte yapabilirsiniz. Yükseltme işlemi bitip işletim sisteminiz Windows ondan Windows on bire geçtikten sonra sorunsuz bir şekilde tamamlamış olacaksınız. Kısa bir süre böyle kullanın. Eski Windows on lisansınız, yani kullanmış olduğunuz orijinal serial numarası Windows on bire geçişinizde yeni bir kod üretecek ve bundan sonra Windows on bir otomatik olarak lisanslanmış olacak. Bu lisanslama işlemi anakartınızı işleniyor. Kimileri hesabı işleniyor demiş ancak bu sizi yanıltmaz. Eğer ileride anakartınız arızalanırsa lisansınız da onunla birlikte gider. Diğer donanımlardan dilediğinizi değiştirin. Ama önemli olan anakart. Microsoft bu politikasını değiştirir mi bilemem ancak şu an durum böyle. Son olarak tavsiyem bütün bu işlemler bittikten sonra birkaç gün bu şekilde kullanıp ardından en kısa sürede verilerinizi yedekleyin ve temiz bir kurulum yapın. Sisteminiz daha stabil çalışacaktır çünkü bu haliyle biraz ağır çalışıyor. Şunu da unutmamak gerek, Windows on bir henüz bir bebek ve hala geliştiriliyor. Yeni yeni özellikler ekleniyor. Windows on ise daha iyi çalışıyor. Üstelik iki bin yirmi beş yılına kadar da hayatta. Hem o zamana kadar Windows on bir de iyice gelişmiş ve oturmuş olur. Bu anlattıklarımı yapıp lisans numaranızı da etkinleştirdikten sonra dilerseniz yeni bir Windows on bir kurulumu yapıp devam edin. Zaten bir sonraki videomuzda da Windows on bir temiz kurulum nasıl yapılır olacak. Ya da benim gibi Windows on kullanmaya devam edebilirsiniz. Karar sizin. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.